Aşkı anlat bana. Aşk bir gözü karalıktır aslında. Öyle bir teslimiyet ki sorgusuz. Yar öl derse öl, ol derse ol. Ol derse ol. Yâre niye öl dedin diye sormadan. Bu derin bir mevzu, kalbinle dinle, kulağınla değil. Aklı kenara bırakmak gerek bu yolda. Sultan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh gibi. İnsan gül ister dikensiz. Bu da aşık olmadığını gösterir ya da daha yeni olduğunu. Güle dikeni katan sanki şöyle der: beni seviyorsan bana bakarken diken eline batsa da duymayacaksın. Duydun mu bende değilsin. Gözün bende, kalbin değil. Bu sözler senin için daha önce hiç söylemedim. Söyletmedi şeyhim. Kör olayım o zaman. Kimi zaman kör, kimi zaman cansız, kimi zaman gör, kimi zaman dilsiz. Hissederim değil mi? Evet, inşallah. Nasibin varsa olur. İnsan gök için yaratıldı. Uçacak. Ama kul var bunu bilir, kul var bilmez. Kul var uçacak kanadını keser. Ona gök haram olur. Kimisi var tövbe eder, kanadın tamiri mümkün olur. Kimi çok dibe batmıştır, tamir de olmaz. Onun için çok keskin konuşmaktan kaçınmalı. Bu bir sohbettir, hem sana hem bana. Bir kenara not etmek gerek. Çünkü kelimeler elmastan daha değerli. Fatiha.